Covid-19 yani koronavirüs salgınında tüm dünyanın ve tabii herkesin hemen hemen sinirleri bozuldu. Korkunç bir baskı hissediyor herkes üzerinde. Kaygı, endişe, hatta anksiyete bozukluğumuz da her geçen gün artıyor. Tüm bu kaygılarımızı, korkularımızı, endişelerimizi psikolog doktor Esra Tanrıverdi ile konuşacağız. Şu anda karşımda Esra Hanım, hocam günaydın. Günaydın yani iyi günler.
Merhaba, günaydınlar.
Tabii ben bu hatayı çok sık yapıyorum sabah yayıncısı olduğum için her önüme gelene günaydın diyorum. <laughs> Kusura bakmayın.
Olsun. Aydınlık günler hep bizi bekliyor.
İnşallah aydınlık günlerde birlikte olalım, sağlıklı günlerde birlikte olalım. Öyle olduğunu umuyoruz. Motivasyonumuzu yüksek tutmaya çalışıyoruz ama sanıyorum az önce sesimi duydunuz. Bu pandemiyle ilgili, bu salgın hastalıkla ilgili haberleri duydukça, gelişmeleri öğrendikçe ki öğrenmemizde fayda var, kaygılarımız artmaya başladı ve hemen hemen herkeste doğru bir teşhis olur mu bilmiyorum ama anksiyete bozukluğu, kaygı bozukluğu görmeye başladım.
Evet. Evet.
Başta da kendim olmak üzere. Sürekli kendimizi dinliyoruz. Öncelikle bu aşırı kaygı durumundan nasıl kurtulabiliriz ve nereye kadar doğrudur kaygılanmak iyidir? Nietzsche'nin bir sözü vardır, sadece aptallar korkmaz diye. Nereye kadar korkmalıyız, nereden sonra korkmamalıyız derken hocayla olan bağlantımızı kaybettik mi?
Ben şu anda yayındayım galiba.
Ben sizi göremiyorum da tamam hocam. Tamam hocam, nereye kadar korkmalıyız? Nereden sonrası artık korkudan ziyade gereksiz bir duygu haline dönüşür?
Çok teşekkürler. Çok güzel bir soruydu. Herkese öncelikle iyi öğlenler, iyi öğleden sonralara diliyorum. Korku tabii bilmediğimiz bir şeyin üzerine düşündüğümüz, yaşadığımız bir duygu. Bilmediğimiz bir şey hakkında geleceğimizin önünü göremiyoruz, önümüzü göremiyoruz, geleceğimizi göremiyoruz. Tabii bu bizde bir anksiyete yaratmakta. Anksiyete de tabii ki paniğe yol açıyor ve panikten de tabii depresyona doğru sürükleniyoruz. Korku her zaman kötü bir şey değil. Elbette ki korkacağız. Eğer korkmazsak sokağa çıkarız o zaman, değil mi? Ya da korkmazsak virüsten adam sen de bana bir şey olmaz deriz.
Evet, doğru.
Korkacağız elbette ki. Korkuyu yaşamamız lazım. Ama korku bir süre sonra bizde bir takım rahatsızlıklar söz konusu getirdiğinde işte o zaman bir dakika diyeceksiniz. Bu fazla oldu bu duygu. Ben biraz kendime gelmem lazım. Ne yapmam gerekir?
Ne yapmam gerekir? Evet.
Önlemlerim var mı? Bunun için çözümler önerildi mi? Neler yapabilirim? Hani Sokrates'in bir sözü vardır ya, kendini bil. Eğer kendimizi bilirsek mutlaka sorunu da çözeceğiz, çözebiliriz. Öncelikle ne dedik? İşte neler yapılması gerektiğini bilmemiz lazım. Evde kendimizi karantinaya alıyoruz.
Aldık, tamam.
Evet, aldık.
Ve çocuğumuzla birlikte, ailemizle birlikte evimizdeyiz. Ve bununla ilgili 14 kural var. Evde ne yapabilirizle ilgili, ne yapmamızla, yani bütün hayatımızı bu saatten sonra, şu andan itibaren nasıl geçirmemiz gerektiğiyle ilgili 14 kural var. Bu 14 kuralı uyguladıktan sonra emin olalım, uyguluyorsak eğer gerçekten, yani sokağa şöyle 5 dakika çıkayım diye değil, gerçekten tamamen evde kalarak ve uzak mesafeler koyarak aramıza, öyle ben 1,5 metre falan bile demiyorum. Yani 3 metre, 5 metre, 10 metre belki ve mümkün olduğunca hijyenimize dikkat ederek bunun biraz olsun rahatlatmış olacağız. Bu birincisi.
Şimdi hocam hijyenimize dikkat edini tam bugün Türkiye'de görülmeye başladığının 18.
<clears throat>
günü. 18 gündür duyuyoruz.
Evet.
Bana şunu söyleyin bir psikolog olarak. Ben hijyenime ne kadar dikkat edersem, mesela ellerimi kaç kere yıkarsam normalde, kaç kere yıkarsam anormal? Lütfen bunu izleyicilerimize yani hakikaten, evet.
Çok güzel. Şimdi çünkü obsesyonları olan bazı danışanlarım var, bazı dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz var mutlaka.
Evet.
Şimdi her 5 dakikada bir, yani gazeteyi tuttum, gideyim elimi yıkayayım.
Evet. Evet.
Efendim işte kapıyı açtım, elimi yıkayayım. Bir şeyi tuttum, elimi yıkayayım. Öyle bir şey yok. Tabii bunun uzmanı ben değilim hijyen konusunda ama fazlası bunun zarar tabii ki, obsesyonlara girmeye başlıyor. Ama tabii ki bu içinde bulunduğumuz durum anksiyete, obsesyonu da tetikler. Ve panik yarattığı için zaman zaman böyle kendimizi rahatlatıcı düşüncelerle, yani bir kere yıkadım. Zaten virüsün nasıl, öncelikle virüsün ne olduğunu bilmemiz lazım. Virüs nedir? Bunu öğreneceğiz. Bu koronavirüsünü tanımamız lazım. Eğer tanıyorsak, David Hessler Amerika'da bir ünlü hem yazar hem davranış bilimci, psikolog kendisi, der ki şu günler yaz günlerimiz. Yani nedir? Bir şeyi kabullenmemiz lazım. Eğer kabullenirsek o şeyi, o olguyu veya o durumu, o zaman atlatmamız ve bunu yenmemiz daha kolaylaşır. Değil mi? Kabullenirsek eğer çözüme gideriz.
Şimdi hocam bizlere